Ondan sonra işin önünü alamayız.
Kadın varsa e, bereket oluyor, kadın varsa fair play oluyor, kadın varsa huzur oluyor, kadın varsa centilmenlik oluyor e, ve e, kadın varsa da e, statlar e, daha huzurlu bir şekilde maç seyrediyor ve seyirci kapasitesi artıyor. Bugün de e, bizim e, özellikle tribünlerde gençlerin, çocukların, kadınların olması spora ayrı bir renk katıyor. E, şu bir gerçek ki bu sene alışıyoruz Süper Lig'de kadın futboluna. Önümüzdeki yıl çok daha iyi bir takımla e, ligde e, geçen yıl ve bu seneki erkek Hatay e, futbol takımımız Hatay Spor gibi onlar da e, lige renk katacaklardır. E, bugün e, mağlup olduk ama Hatay e, bizim takımımızı bağrına basmaya devam ediyor. Önemli olan sonuçlar değil, önemli olan bu şehre ve Türk futboluna bizim arkadaşlarımızın ve kadın futbol takımımızın kazandırdıklarıdır.
Kadın futbolu önümüzdeki dönem e, ilk beşte marka takımlardan biri olacağına inanıyoruz. İlknur hocamız bu işin mutfağında uzun yıllar futbol oynamış, e, uzun yıllarda hocalık yapmış e, bir hocamız. Lütfü Başkanımızın da e, Hatay'ı bir spor şehri yapması, o e, programı adım adım yürütmesi, bugüne kadar getirmesi de bizim için çok kıymetli. Şöyle bir şey de yaptık. Belki Hatay tarihinde ilk defa e, ilçelerde maçlar oynatıyoruz. Geçen Yayladağ'ında iki bin kişiyle oynadık. İşte Hassa'da üç dört bin kişiyle oynadık. Bugün beş altı bin kişiyle Kırıkhan'da oynadık. Hem merkezimizde hem ilçelerde Hatayspor'un tüm ilçelerine E, onu hissettirmek, o mutluluğu hissettirmek. E, bu buna destek olan başta Lütfü Başkanımıza ve yöneticilerimize de çok teşekkür ediyoruz.
Ama aksilikler olmuş ama biz gene biliyoruz ki Hatayspor'umuz ligde kalacak. E, Play-out'ta oynasak da yani her halükarda biz bu ligde kalacağız. Ama yeni sezona Hatayspor'u e, çok üst sıralarda göreceğimiz bambaşka bir kadro yapacağız. Genel değerlendirmemiz aslında iyi gidiyoruz. Hani bir dediğim gibi biraz aksiliklerimiz var ama yeni sezonda başka bir Hatayspor izleyecekler.